Aldım. Hoppa. Mustafa abi sen kepçeyi de getirmedin değil mi? Birazcık göreceğiz artık. Değilse kaçırabiliriz. Hoppa. Arkadaşlar şöyle hemen o kaşığımız balığımız da şu arkadaşlar. Güzel bir balık. Herkese rast gelsin. Herkese nasip olsun inşallah. Arkadaşlarıma da burada. Aldım. Oo çok güzel. Aha bıraktı vallahi. Bıraktı. Saat 11'miş. Aldım. Geliyor balık, geliyor. Telefonda yeni baktım size saate, hiç bakma dedim. Yer değiştirdik ya biz. Oo, sen niye delisin böyle? Çok güzel. Hem de var ya kocaman. Çok güzel basıyor ama.
Rastgele, rastgele.
Çekiyor çekiyor işte. Üçüncü balığımı aldım. Bir tane kaçırdım. <laughs> Yer değiştirdik işte. Yer değiştireceğim dedim ya. Onu değiştirince güzel oldu.
He. Hayırlısı bakalım. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Bu arada telefonda konuşuyorum. Balığımızı çektik. Hatun'um bana bereketli geldi. Tamam bakalım. Görüşürüz hadi. İyi değil mi kız? Tamam bakalım, hadi görüşürüz. Hadi sağ olasın.